Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Sebahat Döğen. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda Bursa Umurbey İpek Üretim Merkezi'ndeyiz. Mehmet Bey ile birlikteyiz. Mehmet Bey'den hem Kozan'ın tarihini hem de İpek'in İpek'in yolunu, İpek'in üretim aşamasındaki yolunun bizlere kendisi bizlere paylaşacak. Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Nasılsınız, iyisiniz?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Bursa ziyareti yaptık ve ben Bursa ziyareti yapıldığı zaman İpek'ten başlandığı, başlanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye'nin birçok yerine gittim ve e, Bursa dendiği zaman mutlaka ilk akla gelen Bursa ipeğidir. Ve İpek için, İpeği tanımak için, İpeği öğrenmek için doğru bir adreste olduğumuzu düşünüyorum.
Evet.
E, şu anda Mehmet Bey'den İpek'in tarihini, Koza'nın yolculuğunu, Koza hangi yolculuklardan geçip de İpek oluyor bize kendisinden e, dinlemek istiyoruz. Buyurun lütfen.
Şimdi Üstad demiş ya, her şehir yaşıyor, her şehir yaşıyorsa mutlaka soy ismi var. İsmi vardır. İsmi varsa soy ismi de olması lazım tabii ki ayrılması için. Mesela İstanbul'un ismi İstanbul ama soy ismi Boğaz'dır. İzmir'in Ege'dir bizim için. Bursa'nın da soy ismi bizim için İpek'tir. Yani soy ismiyle yaşayan e, bir ürün, gelenekselleşmiş bir ürün.
Evet.
E, bulunduğumuz mekan bin sekiz yüz on yılında kurulmuş Osmanlı ilk fabrikalarından bir tanesi. E, burası e, Umurbey İpek Üretim ve Tasarım Merkezi olarak geçiyor. E, sistem merkezi burası yaptığımız projede. E, bu fabrikanın üstünde de daha öylesinde on altı tane atölyemiz var şu anda. Bu atölyelerin iki tanesi kumaş atölyesi, e, on dört tanesi de e, İpek halı atölyesi. E, proje bu şekilde devam ediyor, gidiyor. Tabii İpek e, özel bir ürün, naif bir ürün. Bir medeniyetin sırtında taşıyacağı en naif ürünlerden bir tanesidir.
Evet.
E, medeniyetin zenginliğini gösterir. Onun ince ruhunu gösterir İpek. E, İpek'in bir sürü özelliği var. Tarihten günümüze kadar birçok şehirde ismi e, o şehirle anılmış veya e, o şehre birçok anane, gelenek, görenekler katmış özel bir ürün.
Değer katmış.
Değer katmış tabii. İpek'in e, ana vatanı Çin. Yani rivayete göre milattan önce iki bin beş yüz yıllarında yaşayan bir tane prenses hizmetkarlarına çamaşır yıkatmak için bir su kaynattırıyor. Kaynayan su da bir dut ağacının altındaymış. Dut ağacının üstünde de yabani ipek böceği kozaları asılı duruyormuş. E, kozalar suyun buharından dolayı yerinden kopup suyun içine düşünce prenses suya düşen kozaları görüyor. Suyu temizlemek maksadıyla eline bir dal parçası alıyor ve suyu e, temizlemeye çalışıyor. Yani kozaları çıkartmaya çalışıyor.
Hı hı.
Belli bir süre uğraştıktan sonra dal parçasını kaldırsa suyun içinden bir sürü lif geldiğini görüyor. E, İpeğin ilk keşfi bu şekilde oluyor. E, Tabii arkasından basit çıkrıklar kuruyorlar. E, o çıkrıklarla ilk ipekleri elde ediyorlar. O ipeklerden çok güzel kumaşlar dokuyorlar. E, o kumaşlardan e, yapılan elbiseleri o devirde sadece hanedan mensupları giyebiliyormuş. Hanedan mensuplarının dışında birisi giymeye kalkarsa idam cezası verip idam ediyorlarmış. E, İpeğe o kadar çok önem veriliyormuş Çin'de o dönemde. Tabii yüzyıllarca bu kadar güzel kumaşların dünyada e, bir böcek tarafından oluşturulacağı, imal edileceği kimsenin aklına gelmedi.
Evet.
Yüzyıllarca Çin içinde sır olarak saklandı. Daha sonra e, dünyanın batı kısmında kurulan zengin imparatorluklardan Çin'e elçiler gitmeye başladı ilerleyen yüzyıllarda. E, değişen hükümdarlar, Çin'deki değişen hükümdarlar yönetimi biraz daha sakin, daha insancıl hale getirmeye başladılar. E, bu gelen e, elçilere, bu büyük imparatorluklardan gelen elçilere bu kumaşlar hediye edildi ve İpek'le ilk dünya bu şekilde tanışmış oldu.
Hediye vasıtasıyla.
Hediye vasıtasıyla.
Hı hı.
Ondan sonra e, tabii bu güzel kumaşların peşine ilk önce tüccarlar düştü. E, gene dünyanın batı kısmında kurulan bu zengin imparatorluklardan e, tüccarlar bir araya gelerek büyük kervanlar oluşturdular. Buradan Çin'e kadar gittiler. Bu değerli kumaşları satın aldılar. Ülkelerine gelip sattılar. E, gidip geldikleri yolda bugün hala günümüzde İpek Yolu olarak bilinmekte ve anılmaktadır.
İpek yolu.
Tabii İpek Yolu nereden geçtiyse oraya medeniyet taşımıştır, zenginliği taşımıştır.
Evet.
Kültürel yönden diğer e, şehirlerden çok çok üst seviyeye gelmiştir. E, bu sefer e, dünyanın en büyük orduları eski çağda, orta çağda e, bu zenginliklerin peşine düşmüştür. Ve dünyanın en büyük savaşları bu şehirlerin etrafında, İpek Yolu üzerinde olmuştur.
İpek yolu üzerinde.
Hani şunu da diyebilirsin, e, bir zamanlar ufacık bir böcek dünya tarihine yön veriyor diyebilirsin yani.
Evet.
Evet. <laughs>
İpek e, e, aynı zamanda e, İpek yolu şairlerin, sanatçıların, e, kervansarayların yol üzerine konan kervansaray, şair, yani sanatın gelişmesinde de büyük bir katkısı olmuş.
Tabii, tabii. Tabii.
Çünkü İpek yolu üzerinde hem e, savaşlar verilirken de farklı yaşamlar oluşmuş.
Evet. Tabii.
E, Koza'nın e, Koza'nın e, İpek ipliği oluşumunun e, safhasını bize çok kısa anlatabilir misiniz?
Şimdi ondan önce bir Anadolu'ya girişini anlatalım, ondan sonra şimdi daha iyi toparlanır yani.
Tamam, evet ben <laughs> tamam, tamam.
Şimdi tabii Türkler daha Anadolu'ya gelmeden önce Orta Asya'dayken İpeğin ne olduğunu biliyordu, İpekçiliğin ne olduğunu biliyordu.
Hı hı. Evet.
Yalnız e, İpekçiliği hemen başında açalım, onu bir açalım yani konuyu.
Hı hı.
İpekçilik dediğimiz zaman neyi kastediyoruz burada? İpekçilik altı meslek grubundan oluşur. Yani e, dut bahçesinin oluşumu ve koza bakıcılığı bu ayrı bir sektördür aslında.
Evet.
E, İpek e, Koza oluştuktan sonra kozadan ipek imalatı ayrı bir sektördür. Bunun bükümü ayrı, e, gene boyası ve pişimi ayrıdır. Dokumaya gelince halı dokuma ve kumaş dokuma, bunlar da ayrı meslek grubudur. Yani altı meslek grubundan oluşur İpekçilik dediğiniz zaman alt başlıklara ayrıldığında.
Evet.
E, Türkler de Anadolu'ya gelmeden önce Orta Asya'dayken ipekçiliğin ne olduğunu biliyorlardı. Çok iyi yakından tanıyorlardı. Ondan neler yapabileceğini, nasıl üreteceğini biliyordu. Türklerin yavaş yavaş Anadolu'ya gelmeye başlamasıyla beraber de aslında ipekçilik Türkiye, e, Anadolu'ya e, Türklerle beraber gelmiştir. İran üzerinden. İlk önce İran'a, Tebriz, ondan sonra Anadolu'ya girmiştir.
İran, Tebriz, e, evet.
Şimdi Anadolu'ya yine tabii gene rivayet var işin içinde. Onu da mutlaka söyleyeyim. E, rivayete göre dönemin Bizans İmparatoru, İstanbul'daki Bizans İmparatoru Çin'e iki tane rahip gönderiyor.
Hı hı.
Bu rahipler gizlice Çin'e giriyorlar. Çaldıkları ipek böceği tohumlarını asaların içine saklayıp Çin'den İstanbul'a getiriyorlar.
Evet.
İlk bu şekilde ipekçilik Anadolu'ya gelmiştir diye söyleniyor.
Anadolu'ya giriyor.
Şimdi koca bir yalan. Şimdi birazdan anlatacağım ne kadar hassas bir canlı. Yani bahsettiğimiz canlının öyle asanın içinde, devenin içinde, atın üstünde gelecek.
Çok uzun bir yolculuk. Bir de mevsimsel değişiklik var.
Aynen on bin kilometre. Aynen, aynen, aynen.
Yani orada mesela bir Mardin'in e, Nevşehir, Kayseri iklimleri çok farklı.
Yıllarca öyle ha, gelecek tabii. Dünyada da kaç çölleri aşacaksın, dağları geçeceksin.
Bir de o, o zamanın şartlarında.
Aynen o şartlarda. Yani bu canlının öyle asanın içinde, sopanın içinde gelecek o kadar uzun mesafeyi ne bir yaşamsal döngüsü vardır, ne bir dayanıklılığı vardır.
Hı hı. Evet.
Yani bir ülkede ipekçilik yapmak istiyorsanız, o ülkede ipekçilik yapılmıyorsa bunu birdenbire zaten başlatamazsınız. Coğrafi olarak yüzyıllar içinde yayılarak, yavaş yavaş ilerleyerek gelmesi lazım yani.
Dilimler dilimler halinde. Evet, evet.
Hani bunu yapan, şimdi Yunanlara gene laf söylemek istemiyorum ama sağ olsunlar, onların torunları hala aynı şeye devam ediyorlar. Baklavaya lisans çıkartıyorlar, çalıyorlar.
Evet.
Kokoreçe lisans çıkartıyorlar, çalıyorlar. İşte böreği çıkartıyorlar vesaire vesaire. Torunları o zaman hala devam ediyor. Ama benim için yalan yani. Yani kitaplarda da alıyor.
Evet.
E, Türkler Anadolu'ya gelmeye başlayınca buna en çok Kayıboyu sahip çıkıyor aslında. Kayıboyu'nda Anadolu'ya geldiğinde Söğüt'e doğru ilerleyiş şeklini incelerseniz e, devamlı İpek Yolu güzergahı üzerinde obasını kuruyor Söğüt'e gelene kadar ve bunun ticaretiyle uğraşıyor.
Evet.
Kayıboyu ne zaman ki sabit olarak Söğüt'e yerleşiyor, asıl ipekçilik, demin saydığım altı meslek grubu yani Söğüt'le başlıyor. Kayıboyu.
Köylerde başlıyor ilk.
Kayıboyu'yla beraber başlıyor.
Evet. Hı hı.
Daha sonra Bursa'nın fethiyle beraber Bursa'ya geliyor.
Hı hı.
Bursa'nın bir sanayi kolu oluyor. Şimdi Bizans döneminde, Roma döneminde İpek Yolu kuruluyor. Ve oradan Çin'den hazır kumaşlar geliyor. Anadolu'da ticareti yapılıyor. Hatta birçok ilimizde bunun ipi de geliyor. Bu şekilde ipi de geliyor, dokumacılığı da yapılıyor. Ama başka, yani üst evreleri yani. Ama asıl, sonraki evre, asıl temel yani ipekçilik bu şekilde gelmiştir.
Sonraki evreleri. Evet.
Ee, Yıldırım Beyazıt zamanına doğru geldiğimizde Yıldırım Beyazıt'ın Malatya'yı almasıyla beraber orada bir dönüm noktası olmuştur. İpek, şey, İpek yolu üzerine. Ee, Osmanlı Malatya'nın fethiyle beraber İpek yolu güzergahını komple kontrol altına almıştır. Sahip çıkmıştır yani. Daha sonra e, Yıldırım Beyazıt'ın Alanya'yı almasıyla beraber İpekçilik ilk deniz yoluyla e, Avrupa'ya açılmıştır. Daha sonra Bulgaristan'ın fethiyle beraber Bulgaristan üzerinden Avrupa'ya açılmıştır.
Evet, ve de deniz yoluyla geçiş var.
E, Avrupa'da İpek yolunun son noktası Fransa'nın Lyon kentidir. E, Bursa ise Anadolu'daki son durağıdır.
Evet.
Öyle bir özellik.
Bu nedenle de e, doğudan e, bitişi, e, batı için başlangıcı anlamında da medeniyetler şehri olarak Bursa kayıtlara bu şekilde geçmiş aynı zamanda.
Şeydeki, Asya'daki son durağıdır. Aynen. Hı? Aynen, aynen. Aynen, aynen, aynen. İlk, ilk fabrikalar gene e, Fransa'nın Lyon kentinde kurulmuştur. Düzenli ipek fabrikaları. Flotör tesis diyorduk biz bunlara. Daha sonra bin sekiz yüzlü yıllara yaklaştığınızda e, Fransa'da çok büyük bir burhan oluyor. Kriz oluyor. Bunun üzerine yetmiyormuş gibi o krizin üzerine e, kara taban hastalığı diye bir hastalık ortaya çıkıyor. İpek böceği ırkını öldüren bir hastalık.
Evet.
E, bin sekiz yüzlü yıllarda bu hastalığın çaresini dönemin bilim adamı olan Pasteur tedavisini buluyor. Ama hastalık bizim sınırlarımıza gelmeden durduruluyor. O dönemde Abdülhamit'in kurmuş olduğu e, İpekçilik Enstitümüz var Bursa'da. E, oradaki çalışan arkadaşlarımız bu hastalıktan çok korkuyorlar. Diyorlar ki öyle bir hastalığa yakalanırsak biz ne yaparız, ne ederiz? Onun araştırmasına gidiyorlar. Ve diyorlar ki orada bir karar alıyorlar. Bir melez ırk meydana getirelim. Bu melez ırk hem hastalıklara karşı direnci yüksek olsun hem de çıkardığı, yani ürettiği ipek kaliteli olsun.
Evet.
Şimdi dünyanın batı kısmına doğru gittiğinizde ipek lifleri incelenir. İnceldikçe kalitesi artar. Hani Fransız ipeği meşhurdur yani. Oradan geliyor. Liflerin ince olmasından geliyor kalitesi. Hastalıklara karşı direnci de düşer. Dünyanın doğu kısmına doğru, Çin'e doğru gittiğinizde ipek lifleri kalınlaşır.
Kalın. Daha sert oluyor kumaşlar.
Hastalıkları daha sert olur.
Evet.
Hastalıklara karşı da direnci yükselir. Ee, dünyanın her yerinden Fransa dahil e, tohumlar getiriyorlar. İpek böceği yumurtaları getiriyorlar. Onlardan işte o dönemde e, melezliyorlar. Bir melez ırk meydana getiriyorlar. Bu dünya literatüründe, dünya pazarında e, Bursa beyazı olarak geçer. Irk. Ondan sonra gene ırklara baktığınızda Çin beyazı, Çin altın sarısı, Japon sarısı, Japon beyazı. Yabani e, ipek böceği sadece Hindistan'da var. Hindistan yabani ipek böceği, Tasar ipeği ve Mugo ipeği olmak üzere birçok ırkı vardır yani. Ama dünyada en çok kullanılan, bugün bizim de kullandığımız dut yaprağıyla beslenen ipek böceğidir. E, bugün bunu bizim köylerimiz bakıyor, ipek böceğinin.
Evet.
E, köylerin bakması için tabii elinde mutlaka bir dut bahçesi olması lazım, ağacı olması lazım.
Dut, aa, e, İpek böceği dut yaprağıyla besleniyor.
Tek, tabii tek besin kaynağı dut yaprağı.
Bunu bilgi olarak geçelim tekrar.
Aynen, aynen. Tek besin yaprağı dut yaprağı. E, enteresan bir canlıdır. Dünyada e, Yumurtadan çıkıp da öldü, kelebek olup öldüğü güne kadar yeryüzünde su içmeden yaşayan bir canlıdır. Her şeyini yapraktan alır yani. Bütün meyvesini, vitaminini, suyunu, selülitlerini vesairesini.
Evet. Evet. Bütün.
E, tabii köylünün bakabilmesi için elinde en aşağı kırk kırk beş tane ağaca ihtiyacı var. otuz kilogram koza bakabilmesi için. Yine kapalı ortamda bakılıyor. O otuz kilogram kozayı meydana getirmek için, bakmak için e, bir on beş metrekare kadar kapalı bir odaya ihtiyacı var.
Evet.
Daha önceden hazırlığını yapması lazım. E, içeride belli ısıyı ister, rutubet ister, e, belli bir ışık ister. Bunları ayarlaması lazım. Tam tarihi yok mevsimsel olarak. E, mevsimsel olarak takip ediyoruz. E, Mayıs'la Haziran arasında mevsim şartlarına göre dut yapraklarının kuzu kulağı kadar oldu deriz.
Dut yapraklarını herhalde tam yeşil olduğu zaman. Evet.
Kuzu kulağı kadar olduğunda biz hızlı bir şekilde daha önceden köylü belirtir, yumurtaları göndeririz.
Koz, evet. Hı hı.
Yumurtaları dağıtırız. Köylü yumurtayı alıp o ortama soktuğu zaman, bakım yerine soktuğu zaman yaklaşık üç gün içinde bu ısıyı yakalayıp rutubeti yakaladığında üç gün içinde yumurtalar çatlar, içinden minnacık minnacık karabaş dediğimiz yavrular çıkar. Bu yavrular çıktığı zaman köylü hızlı bir şekilde dut bahçesine gider, e, körpe yaprakları toplar, evine getirir. Bakım yerinde marul salatası yapıyormuş gibi o yaprakları ince ince kıyar. Çünkü böcekler daha bebektir. Yeni çıkmıştır yumurtadan.
Yani şey, yap, kıyılmış yaprakları e, yiyorlar.
Dişleri kıyılmış yapraklarıdır. Hem körpe olması lazım. Diş yapıları gelişmemiştir.
Evet.
Sindirim organları gelişmemiştir. Onun için mutlaka körpe yaprakla beslenmesi lazım. Hızlı büyüyen bir canlı.
Evet.
Kozasını örmeye başladığı tarihe gelene kadar on bin kat büyüyor. Yumurtadan çıkıp on bin kat büyüyor.
on bin kat.
Bunu yirmi dört gün içinde gelişiyor yapıyor. yirmi dört gün sonra e, kozasını örmeye başlıyor.
Evet.
Kozasını öreceği zaman e, kafasını kaldırıyor, sallıyor. Köylü bunu gördüğü zaman artık bir ipek böceği kozasını örecek diyor. Onları teker teker topluyor. Askı sistemi dediğimiz sistemler var. Onları alıyor. Askıya aldıktan sonra eğer sağlıklı bakıldıysa, hastalanmadıysa, istediği ısı, ışık, rutubet doğru ve zamanında verildiyse, karnı güzel dolduysa her kozanın üzerine ortalama bin beş yüz metre kadar bir ip bırakıyor. Bu bin beş yüz metre.
bin beş yüz. Yani bu kozanın üzerine bin beş yüz metre
bin beş yüz metre ip var. yüz kırk gramı dünyanın etrafını dönüyor. Yani yüz kırk gram koza ile birbirine bağlarsınız açıp e, dünyanın etrafını bir tur atmış oluyorsunuz.
yüz kırk gram. Evet.
Çok ince bir ip, iki mikron kalınlığında bir kalınlığı var.
Evet.
O iki mikron kalınlığın içinde de üç tane hava kanalı var yan yana giden.
Hı hı.
O kadar enteresan bir ip. E, kozasını otuz altı saat içinde tamamlıyor. Daha sonra kurutma işlemi oluyor. Kurutuyor. Kurutulmayan kozalar kelebekhaneye geliyor. Onlardan kelebek elde ediyoruz. O kelebeklerden yumurta elde ediyoruz. Dişi kelebek eğer sağlıklıysa ondan yaklaşık altı yüz tane döllenmiş yumurta alıyoruz. O yumurtaları bir yıl boyunca saklıyoruz. Özel saklama koşulları var. Sakladıktan sonra bir yıl sonra yeniden dut yaprakları yaprak vermeye başladığında bakmak isteyen köylere bu şekilde o yumurtaları gönderiyoruz. Yaşamsal döngüsü bu şekilde devam ediyor, geliyor.
E, fabrikaya gelen ipek böcek kozaları bir kere fabrikaya geldiğinde çok daha önce ölmüş ve kurutulmuş oluyor.
Evet, kurutulmuş daha sonra.
Hiçbir zaman, hiçbir zaman hiçbir ipek fabrikasında canlı ipek böceği kozası sıcak suyun içine atılmamıştır.
Yani.
Bunlar çok daha önce ölmüş ve kurutulmuştur. Bunu mantık yürütürseniz, yani Mayıs'ta Haziran arasında sadece canlı bulursunuz bu ipek böceği kozasını. Ama fabrika birinci ayda, ikinci ayda, üçüncü ayda kışın ortasında çalışacak. Kışın ortasında canlı kozayı nereden bulacaksınız? Sıcak suyun içine atacaksın. Orada sıcak suyun esprisi şu: İpek böceği kozasını örerken ipek böceğin içinde üç tane tüp olur. En alttaki tüplerde fibroini oluşturur. Fibroin ipeğin ham maddesidir. Ondan sonra tüplerde serisini oluşturur. Serisin ise kozaya sertlik veren maddedir. Üçüncü enzim tüplerini fibroinle serisini birleştirerek filipe dediğimiz ikili ağız kısmından kafasını sekiz seri kozasını örer. Ee, siz eğer üstündeki ipi geri almak istiyorsanız böceğin üretmiş olduğu serisin maddesini, kozaya sertlik veren maddeyi çözmeniz lazım. Onun da çözüldüğü tek yer P H'ı altıya düşmüş, doksan beş dereceye çıkartılmış sıcak su.
Sıcak.
Yani orada böceği öldürmek için değil, bunlar zaten ölü böcekler.
Evet.
Orada serisini çözmek için, kozayı yumuşatmak için kullanılır.
Hı hı. Hı hı.
Koza içine atılır sıcak su. Belli bir miktar karıştırıldıktan sonra geleneksel kısmını anlatayım. Elle kam süpürgesi dediğimiz uçlandırma süpürgesini alır. Kozaların üstüne vurmak şartıyla uçlarını yakalar. Yapısı aynı bir dikiş makarasına benzer.
Evet.
Hani makaranın da bir ucunu yakalarsınız, sonuna kadar çekersiniz, nasıl gelir?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ucunu yakaladığınız zaman sonuna kadar alırsınız. Daha sonra uçlandırdıktan sonra işleme ustasına verilir. Ayrı bir su tavasına çekilir. Orada gözler vardır, makara sistemi vardır. Arkasında vargel vardır. Vargelden sonra çarkı vardır. Ee, uçlanan kozadan e, denyeli ipek çekmek için mutlaka denyeli çekilmesi lazım. Yani çekilen ipin kalınlığının belli olması lazım.
Evet.
Hangi tür ip elde edeceksiniz, halı mı yapacaksınız, kumaş mı yapacaksınız onu. Denyeyi koza sayısıyla oluşturur. Yani bu ne demek? yirmi iki denye kalınlığında bir ip elde edebilmek için on bir tane kozayı bir araya bağlar, tek bir uç haline getirir.
Evet.
Makara düzeneğinden geçirir, kendi kendine bükümünü verdikten sonra arkada vargele takar, vargellerle çarka bağlar, çark dönmeye başladığında ipek oluşmaya başlar.
İpek oluşmuyor. Yani halı e, için ayrı, kumaş için ayrı teknikler.
E tabi ayrı denyelerde ondan sonraki tekniklerde o iyicene ayrılıyor. Oradan çile haline çıkar. Çile haline çıktıktan sonra halı yapacaksanız, kumaş yapacaksanız ona göre büküm tekniği uygularsınız.
Daha sonra boyama işlemleri yapılıyor değil mi? Bu e, o en son aşaması.
Boyama işlemine geçmeden önce pişime almanız lazım ipeği.
Hı hı.
Çünkü üzerinde hala serisin maddesi vardır. İpek ilk çıktığında serttir, ketene benzer aynı.
Evet. Hı hı.
Büküm işlemi yapıldıktan sonra yine çile haline getirilir. Çile haline getirildikten sonra dört saat boyunca çileler rendelenmiş zeytinyağlı sabunlu suyun içinde kaynatılır. Kaynatma işleminde fibroin e, o suya karışır. Geriye sadece şey pardon serisin suya karışır. Geriye sadece fibroin kalır. Yani ipek kalır.
Evet.
Ondan sonra onu alırız. Durularız. Duruladıktan sonra boyama kazanırız, renklendiririz. Eğer kumaş ipi yaptıysanız kumaş dokumaya gider. Halı ipi yaptıysanız halı dokumaya gider.
Teşekkür ederiz.
Ben uzun süreç ama <laughs> bir solukta anlatayım dedim.
<laughs> Çok kıymetli. <laughs> Evet, gerçekten e, şey çok kıymetli. Ben de e, ilk defa bu kadar detaylı olarak dinledim. E, eminim birçok arkadaşımız da bu kadar detayını bilmiyordur. Tabii ki farklı sektörlerde, mesleklerin içinde olduğumuz için.
Evet.
Ama e, ipeği görünce artık daha bir saygı duyacağım.
Müthiş bir serüven.
<laughs> İpek halıyı veya ipek kumaşı gördüğüm zaman.
Şimdi hemen şunu da söyleyeyim.
E, hı hı, evet, buyurun.
Madem konu açıldı, o başka bir konuya geçmeden.
Hı hı.
İpek niye pahalı? Şimdi herkes ipek pahalı diyor.
Evet ama çok müthiş bir emek var yani emek.
Emek var. Bak şimdi bak.
Evet.
Şimdi asıl emeği anlatayım ben size basitçe.
Evet.
on tane babaanne eşarbı yapacağız. Kare eşarp.
Evet.
Babaannelerimizin başına bağladığı on tane eşarp yapacağız. Bu eşarbın atkısını ve çözgüsünü ipekten yapalım. on tane babaanne eşarbı yapabilmeniz için size tam otuz kilogram yaş koza lazım. Şimdi kozayı her ellediğinizde, her işlemde ipek fire verir. Çünkü komple proteinlerden oluşur. Zor bir üründür. Kimyasal hiçbir şey kullanamazsınız ve yaptığınız her hatanın geri dönüşü yoktur. Orada ise kayıptır yani. Şimdi fabrikaya alıp ipek çekebilmeniz için kozayı kurutmanız lazım. Koza kuruduğunda, otuz kilogram koza kuruduğunda yüzde elli iki fire verir. İpek çekimini aldığınızda üç buçuk kilo kozadan bir kilo ipek elde edersiniz. Bükümü aldığınızda yüzde üç fire verir. Demin anlattığım pişme işlemini aldığınızda serisini uzaklaştırırsınız.
Evet.
Orada yüzde yirmi yedi fire verir. Eğer hatasız boyama yaparsanız, neticede hatasız bir dokuma yaparsanız, hatasız yaparsanız onları on tane babaanne eşarbı elde edersiniz.
Hı hı.
Şimdi peki otuz kilogram yaş koza kullandık. Madalyonun bir de öbür tarafına bakalım.
Evet.
O otuz kilogram yaş kozayı meydana getirebilmeniz için o böcek kolonisine tam beş yüz kilogram dut yaprağı yedirmeniz lazım. Keçiden daha fazla yiyor. O beş yüz kilogram dut yaprağını toplayabilmeniz için elinize en az kırk beş tane ağaç lazım. Şimdi düşünün, bir hayalini kurun.
Evet.
kırk beş tane ağacı bir yıl boyunca bakıyorsunuz, buduyorsunuz, suluyorsunuz, gübreliyorsunuz.
Bir de bu ağaçların da tabii ki mevsimsel olarak e, e, riskleri var.
Bakımı var tabii. Ondan sonra deminden beri anlattığım işlemleri yapıyorsunuz.
Evet.
on tane eşarp alıyorsunuz, çıkıyor.
Evet.
Ha şimdi gidip de bir yerlerden ben anneme hediye eşarp aldım, ipek eşarp aldım, yirmi beş lira verdim. Aman ne ucuzmuş derseniz hem annenizi kandırmayın hem kendinizi kandırmayın.
Heh, evet olur. <laughs> Evet, evet.
Çünkü yirmi beş liraya ipek eşarp satılmaz.
Tabii ki. Ya bu kadar emek şimdi bir de onun e, desen aşaması var.
Pahalı. Evet.
Hani boyaması var, desen e, ya da bir sonraki farklı aşamaları var.
O ayrı, o bambaşka. Evet. Tabii.
O da başka bir işçilik tabii ki.
Tabii.
Gerçekten müthiş bir emek, müthiş bir e, e, müthiş bir e, hayatımızda olan bir değer.
Evet.
Umarım biz de bu manevi kültürel e, mirasımızı arkadaşlar yaşatırız. Hep bunun değerini biliriz. Çünkü bunlar toplumlar e, sahip oldukları değerleri de ayakta kalır. Bizler ülkemizde sahip olan değerleri öğrenip öğrencilerimize, gençlerimize, yeni nesillere bunun varlığını, ne olduğunu anlatmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bu nedenle bugün buradayız. Sizin konuğunuz olduk. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlarım da bana çok yardımcı oldular. Bana çok destek oldular. Bize son olarak ne söylemek istersiniz Mehmet Bey?
<clears throat> Vallahi şöyle, Burası eski bir fabrika.
Evet.
Hala o ruhu içinde taşıyor. Tabii e, burada üretim yapmak, yaşatmak birinci görevimiz o. Ama asıl görevimiz şu, bir bayrağın gölgesi altında yaşıyoruz.
Evet, muhakkak.
O bayrağın gölgesi altında yaşayan zanaatları, sanatları, gelenekleri, görenekleri bizim yaşatmamız lazım.
Evet.
Yaşatma sebebimiz de şu, aynı bayrağın gölgesi altında bir nesil yetiştiriyoruz. Yetişen neslin gelenekleri, zanaatları bilmesi lazım.
Evet.
Öğrensin demiyorum. Buraya gelsinler, dokunsunlar. İpek nasıl oluşuyor, nasıl dokunuyor? Bu kestane şekerin bir fabrikası olabilir. Yani geleneksel yöntemle yapan bir yer varsa çocuklar gitsin onu da öğrensin.
Evet.
Yani bu değerleri bizim saklamamız lazım, yaşatmamız lazım ki bu çocukları tanıtmamız lazım. Ha gitsinler uzay mühendisi olsun, doktoru olsun, avukat olsun.
Ama geleneğini.
Ama bu bayrağın altında yaşayan değerleri bilsin.
Evet.
Çünkü insanoğlu bildiği şeyi sever, bildiği şeyi ve sevdiği şeyi korur yani. Aşkla korur yani. Bu çocuklar büyüdüğü zaman bunlardan bir haber yaşarsa bu çocuklar büyüdüğünde savunma içgüdüleri gelişmeyecek.
Evet.
Adam sevmediği şey, yani görmediği, tanımadığı şeyi sevmez ki yani. Hani fazla geriye gitmeyelim. Çanakkale Savaşı'nı yaşadık. Gördük. Defalarca çocukluğumuzdan beri Çanakkale Savaşı'nı anlattılar. Bir de bir şey böyle yaş çok anlatılınca böyle şeyini de kaybediyor yani. Anlatabildim mi? Ama hani böyle ağırlığını da kaybediyor yani. O kadar çok duyuyorsun ki yani yeni nesilde mesela ben bunu görüyorum. Çanakkale Savaşı dediğin zaman böyle yapıyor bana. Üzülüyorum ben de yani.
Ya işte o ruhu yaşatıp ruh, o ruhu hissetmeleri sağlamamız lazım.
Yani ama aynen işte bak şimdi bir şeye dokunacağım orada.
Bunun için de e, görsel e, ögeler artık hayatımızda çok önemli olduğu için hani gençlere bunlarla e, ulaşabiliriz diye düşünüyorum.
Aynen. Şimdi Çanak Şimdi Çanakkale Savaşı'nda bir gecede kırk bin tane şehit verilmiş.
Evet.
Tarihi belli. Yani kırk bin kişinin ölmesi demek, şehit olması demek bu çok büyük bir olay. Yani düşün kırk bin tane.
Tabii. Ki o zaman nüfus çok azmış.
Yani nüfus azmış yani.
Anadolu'nun erkeklerinin belli bir yaş grubu erkeklerin tamamı.
Bir gecede yani insanın tüyleri diken diken oluyor. kırk bin kişinin bir gecede şehit olması.
Evet.
Yani iki tane şehit oluyor, gözyaşı döküyoruz yani haberlerde.
Evet.
Bir de kırk bin şehidi düşün. Şimdi o akşamki mevzideki durumu düşün. Manga manga bekliyorlar, hücuma kalkacaklar. Birinci mangada bekleyenler belki arkadaki manganın, mangadakinin kardeşi, abisi, oğlu, babası, arkadaşı olabilir yani.
Tabii. Tabii bir nesil yok edilmiş.
Olmuştur da yani.
O yani yok olmuş bir nesil.
Yani hücum geliyor, karşıdan mermi yağıyor. Yani çok hala tuhaf oluyor yani. Oradan mevziden gıkın çıkmadan kalkıyor. İki adım sonra düşüyor. Arkadaki manganın gözünün önünde oluyor. Arkadaki manga bunu görmemiş gibi yeniden mevziye yanaşıyor. Hücum bekliyor.
Evet.
Belki orada kardeşinin üstüne basıp üç adım sonra da o düşüyor.
Evet.
Şimdi O mevziden bu çocukları çıkartan bizim kültürümüzdü. Eğer biz kültürümüzü kaybedersek her şeyimiz, heh, işte her şeyimiz, her şeyimizi kaybederiz.
Tabii. O vatan sevgisi, o bayrak sevgisi, o vatan aşkı, o aşkı mutlaka yaşatmalıyız.
Hala şimdi dinliyorum şeyleri işte Amerika'daki şeyleri, işte Yunanistan'ın işte o şeyleri, açık oturumlarını falan dinliyorum. Hala bizi anlamıyorlar. Niye anlamıyorlar? Bizim kültürümüzü tanımıyorlar. Anlatabildim mi yani? Eğer bizim kültürümüzü anlasalar o zaman diyecekler ki ha, Türk milleti işte işte bizim işte evet, evet.
Ama ama Anadolu kültürü çok zengin gerçekten. Şimdi değişik şey, şehirleri gezdiğim zaman ben oradaki bu e, tarihi eserleri, kültürel mirası tek tek incelediğim zaman her birinin altında müthiş bir zenginlik var, müthiş bir öğreti var, hikayeler var, yaşanmışlıklar var, acılar var.
Yani, evet. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Ama işte çocukların bunu işte büyüyen çocukların heh, heh, heh,
E, bunları bunları hissettirebilmek lazım. Ya öğretmek yani yani kitapta okumak gibi değil. E, o onu yaşan, yaşatabilmek yani yüreğinde onu, kalbinde onu hissettirebilmek lazım bu değerleri.
evet, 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 evet,
Biz de benim de şahsen bütün çabalarım bu anlamda, bu yönde e, gençlerimize, toplumumuzda bilmeyen insanlara, gidemeyen, göremeyen insanlara göz olabilmek, onlara bunları anlatabilmek e, amacıyla ben de bu yoldayım.
evet, evet.
Umarım e, değerlerimizi aktarabiliriz. Bu anlamda e, kıymetli çalışmalara imza atabiliriz.
İnşallah, İnşallah, İnşallah.
E, değerli arkadaşlar, bugün çok e, kıymetli bir mekana misafir olduk. Sizleri fotoğraf ve videolarımla burayı tanıtmaya çalıştım. E, bize konuk olduğunuz için çok teşekkür ederim.